Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp ve bildirimi sakın açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyelim. Bugün sizlerle tekrardan ka- kafe simülatör diyecektim. Süpermarket simülatör oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer bölümde dediğimiz gibi bu bu bölümde neler yapacağımızı da söyleyelim. İki lafı bir araya getiremem bir engelliyim. Millet benden ne anlasın amına koyayım. Bugün neler yapacağız? Bugün diğer videoda da bahsettiğimiz gibi biraz marketimizi büyüteceğiz. Bunları büyük ihtimal durduracağım çünkü para kazanmamız lazım. O da çok uzun sürüyor. Videonun çok kısmını da şey kasada geçirmeyelim. Ben size bazı yerleri detaylı detaylı göstereceğim. Oğlum ne boş konuştum ya. Video izleyince görürsünüz amına koyayım ya. Aa benim karı benim karı polis olmuş. Yavru dur lan dur. Benim karı polis olmuş. Yavrum buraya gel. Yavrum. Aa, şu, oğlum beni, oğlum ben polisi aldım. Beni sen tutukla. Yavrum beni tutukla. Karışına amına koy. Benim tabi cazibemi dayanam. A- abi kombinin kaç para? Yırtık pantolon olmamış kral. Ba Ay sikeceğim. Selam sabahınız yok mu oğlum sizin? Ben dur şunu çöpe atayım da. Sonra bundan da ceza yemeyelim. Sikerim sizi amına koyayım. Bu ne ya? Adamı oğlum benim karı. Oğlum sen ajan majan mısın lan? Az önce polistin. Neyse günaydın. Ah! Öpücüğüm, öpücüğümü kondurayım. Amına koyayım sonra diyoruz biz gelişiriz. Hey ye yeşil uzaylı sikmiş tövbe. Ana baban yeşil uzaylı mı kardeşim? Ne tip? Arkadaş ben bu kasadaki bölümü büyük ihtimal şey yapacağım. Hızlandıracağım. Haberiniz olsun çünkü çok uzun sürüyor amına koyayım. Sizi bu kadar çok bekletmek istemiyorum. Şöyle şöyle alalım. Neyse. Şunu da çöpe atalım. Oğlum. Ben de kafamı buluyorsunuz amına koyayım ya. Yeni insanlar gelmiş ama içimden de geçmeseydiniz güzel olurdu. Neyse biz açalım.
Dediğim gibi burayı hızlandıracağım çünkü diğer videoda burası çok uzundu amına koyayım. Siz de boş boş burada böyle bir şey alıyorlar amına. Ben, ben engelliyim amına koyayım ya, ben yemin ederim. Yok işte sikik. Ne diyor? Vay be, ne harika bir mağaza. Bir sıkıntı mı var? Şş, bana bir sıkıntın olduğunu söyle. Orospu çocuğu, bir sıkıntın mı var? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ben bugün geri zekalı gibi iki kelimeyi bir araya getiremiyorum. Ver lan parayı orospu çocuğu, siktir git. Orospu çocuğunu bana getir. O senin ikizi midir nedir, onu bana getir. Ten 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 kulağımı derdin. Hmm. Ben buraları konuşmuyorum, buraları hızlandıracağız zaten. Orospu çocuğu, ben inek miyim? Nasıl inek getireyim? Allah'ım ya. Sana ben bir saniye. Kulağım deldi amına. Hmm. Orospu çocuğu. Aa abla, sen ilk defa görüyorum. Hoş geldin mahallemize. Nasılsın? Orospu çocuğu. Alacaksınız alın, almayacaksınız siktirin gidin. Sen de yeni gelmişsin. Yemin ederim ecdadınızı sikerim şimdi sizin ha. Beni küfür ettirtmeyin Ramazan Ramazan. Hakka siktir git lan. Hmm. Bir daha gelme bu mağazaya. Aha tehlike geldi ya. Değil mi? Sikerim şimdi ecdadını. Ha şu şey beni deli etti sabahtan beri, ondan dolayı küfür ediyorum ya. Ya. Anlıyorum amına kodum. Aa benim karı geldi. Çık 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 çık. Çık orospu çocuğu seni. Ne koyayım ya? Hmm. Oğlum benim karı iki türlü geldi ya. Gizli ajan geldi ya. Benim şimdi hanginizi seçsem acaba?
Aha.
Neyse ben susuyorum artık. Ve size hızlandırmış bir şekilde buraları görürsün. Ama benim karıyla sohbet ettikten sonra kaçırmayın onu yavrum. Benim bebeğim o. Bebeğim. Ulan evet dese evlenirim ben onunla. Ulan onun çocuklarına da bakarım, ona da bakarım. Ama geri zekalı.
Aşkım moralim bozuk. Aşkım gitme. Ne olur. Aa, geri geldi. Ya Rabbi ya Resul ya. Bir şey bırakmadı mağazada bir de amına koyayım soru şey yapıyorlar. Sorumsuz yer kovan saatler geçmiyor. otuz bir. Hmm. Bana hem hem yapma. Kalk siktir git buradan. Ulan seni vururum. Bu video biraz enerjim. Hmm. Ve çok da sinirliyim. Bu orospu çocuğu. Benim karı istediğini diyebilir. Ben ona ara beni tutsun şuraya masanın üstünde domatıp çaksın, ben sesim çıkmıyor. Aşkım. Bak. Sen de amına koyayım bokunu çıkardın, zırt pırt geliyorsun. Ha? Siktir git ya. Allah Allah. Benim karı o da bana aşık. Baksana. Abla kalmadı, sipariş vereceğim. Şu anda param yok. Niye suratıma vuruyorsunuz bu- bunu? Param yok. Ne yapayım? Param yok. Aşkım sen yapma. Allah Allah. Oğlum çok para üstü istiyorsunuz ya. Verdiğim bir, bir lira on kuruş amına koyayım ya. Ben bu videoda bunu büyüteceğim. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Hızlandıramayacağız amına koyayım. Bu kar benim dikkatimi bozuyor. Ben durdurayım. Biraz para biriktireyim. Ondan sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar ben az önce çok zekice bir şey yaptım. Hemen onu göstereceğim. Yavrucuk ezan okunuyor. Pek sana yürüyemem şu anda. Bakın. Ben bunu söyledim. Ama ben hiç paraya bakmadım. Bu ne kadar biliyor musunuz? Hemen size göstereyim. Şuradan kendimizi aşağı alalım. Mobilyalardan bu da iki, iki yüz bin T L. iki yüz T L. Ben tabii iki yüz T L ona verince burada iki liram kaldı. iki liraya şu anda ne söyledim biliyor musun? Portakal. Şimdi portakalları satacağız. Kar etmeye çalışacağız. Bakalım bir şey edebilecek miyiz? Pa- ne kadar para biriktireceğiz. Ben salak gibi gittim sattım. Bunu aldım hiç paraya bakmadan. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. Param bitti. Aa bak onu, onu sattım, para kazandım. Bir şeyler satacağız ki para kazanalım arkadaşlar. Dedi şey, bir şey değil mi? Mal gibi gittik sattık. Şu anda portakaldan kar edeceğim. Az da marketi büyüttüm. Ha. Bir de bu e, marketin ismini nasıl değiştireceğimi de buldum. Şimdi değiştireceğim. Kulaklık. Benim kadın geldi. Ben şu anda senin gözlerinin içine bakamam.
Otistiksin. Wele spas têm. De Quran yemin.
Kaldıramam. Ben bir insan hiç mi bakmaz?
Aklıma gelmez şu paraya bakayım da ona göre hareket edeyim ya. Geri zekalı gibi gittik amına koyayım, verdik bütün parayı ona ya. En azından bir şeyler alabileceğiz şimdi de onlardan kâr edeceğiz. Kafama sıçayım ya. Bir mağaza büyütelim dedik amına koyayım, paramızdan olduk. Ben bu karının yüzüne nasıl bakarım? Ben bir de bu çocuklarımıza nasıl bakacağım hanım? Ablam sen de bizim buraya hoş geldin. Marketin ismini değiştirelim. Diğer videoda ben biraz para biriktireyim video dışında. Bütün her şey video içinde sipariş edeceğim ama. Şu anda paramız çok az. Videoda çok uzun olur. Saat de geç. Benim biraz uyumam lazım. O yüzden ben video dışında para toplayacağım. Sizlerle birlikte bu sefer harbiden mağazanın içinden geçeceğiz. Hop, mağazayı kapa. Ee, durun. İlk önce ürünler sipariş edelim. Kaç? yirmi iki liramız var. iki, iki söyle, toplam on üç. Abi çok fazla aşırı bir şey kaçmamız lazım. iki lira, iki lira, iki lira, üç lira, dört lira, yirmi iki liraya geçti hocam. Bunu çıkart. Böyle geçmeyecek bir şey lazım bize. Hepsi de geçecek. Tamam, bir tane daha bundan söyle. yirmi iki lira, yirmi lira oldu. Anasını satayım bu fakirliğin amına koyayım. Şu yaptığımız hallere bak ya. Başka yok. Bunları sipariş edelim. Aa dur, bir şeye bakacaktım. Heh. Bak buradan değiştirebiliyoruz. İç. Burada parayla birlikte seç. Aa oğlum. Şimdi arkadaşlar dış, bu dış tarafının para vererek dış tarafını düzelteceğiz. Ama ben bu kalpli mapleri, bu da iç mekan, bu içerisi. Şimdi bu mekanın ismi süpermarket. Ee, ne koyalım şimdi? Oğlum ben bu isim koymada çok kötüyüm. Ben şi-, şimdi amına koyayım öyle bir uykusuzum ki iki cümleyi bir araya getiremiyoruz videoda amına koyayım. Millet diyecek bu gerizekalı ne diyor? Millet hakkı ama haklı amına koyayım. Bu B on iki değil. Bu B yirmi, B otuz, B kırk şeyine gidiyor. Hangi, ne diyeceğimi unutuyorum cümle içerisinde. Ee, am yalar. Dur lan, ben olmadı. Ee, e, e, yarim de gelir, gidelim ila. Hepiniz kanala abone oluyor. Ne koyalım, ne koyalım? Şampiyonlu şeker geliyor, geliyor. Ee, Serkire babişe.
Ee, oğlum aklıma şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar, boş kalsın. Eğer aks- e, aklınıza güzel bir isim gelirse yorumlara yazın. O yorumu al- alacağım, koyacağım. Çünkü şu anda aklıma gerçekten hiçbir isim gelmiyor. Marketin ne koyacağım ismini hiç aklıma gelmiyor. Eğer sizin fikriniz falan varsa yorumlara yazın. Ben de süpermarketin ismini bir değiştireyim artık. Süper Mario mu koysak acaba? Çok saçma oldu. Neyse arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Video yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dediğim gibi aklınıza güzel bir isim fikri varsa yorumlara yazın. Bir de kanala abone olun artık yahu. O kadar sizin için uğraşıyoruz. Bir de bu orospu çocuğu kimin ayı sonun amına koyayım. Bu videoda ne yaptık onu da söyleyeyim hemen. Sadece bir tane rap söyledik ve götümüze girdi. Şu anda kendi belimizi doğrultmaya çalışıyoruz. Neyse çok boş yaptık, çok konuştuk. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.